Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünü tercih ettiğimde küresel ekonomik sistemin nasıl işlediğini öğrenmek istiyordum. Şimdi dördüncü sınıf öğrencisi olarak geriye dönüp baktığımda nasıl doğru bir tercih yaptığımı görüyorum. Derslerimizde gümrük işlemleri, risk yönetimi, döviz kurları, dış ticaret politikaları gibi birçok konuyu detaylı bir şekilde görüyoruz. Ayrıca makroekonomik ve mikroekonomik temellerini öğrenerek finansal okuryazarlığımızı geliştiriyoruz. İngilizce terimlere hakimiyetimiz arttıkça uluslararası pazarda kendimizi ifade edebilme yeteneğimiz gelişiyor. Hocalarımız hem akademik hem de sektörel deneyimlere sahip. Bu da teoriyi pratikle birleştirmeyi sağlıyor. Erasmus Plus programı sayesinde bir dönem yurt dışında okuma fırsatı sağlanmakta. Bu da bize küresel bir perspektif kazandırmaktadır. Mezuniyet sonrası uluslararası firmalarda, bankacılık ya da finansal danışmanlığı gibi alanlarda rahatlıkla çalışabileceğime inanıyorum. Finans üzerine kurulu uluslararası sistemde siz de yerinizi almak, başarılı bir kariyer sahibi olmak için sizleri Ufuk Üniversitesi Uluslararası Ticaret Programı'na bekliyoruz.